Murat Bayraktar YouTube kanalından merhabalar. Bugün iki değerli insanla birlikteyiz. Bir tarafta Giresun Basketbol antrenörlerinden Salim Taslı. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir tarafta Türkiye'nin gururu Alperen Şengün'ün babası Kemal Şengün. Kemal abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sevgili Murat Bayraktar YouTube izleyenleri, izleyicileri, takipçilerimiz, değerli kardeşlerimiz, dostlarımız. Size jeneriklerde de belirttiğimiz gibi sporun tüm renkleri bu kanalda dedik Murat Bayraktar'da. Şu ana kadar futbol görüntüleri, futbol videoları yayınladık. Bundan dolayı biliyoruz değişik branşları beklediğinizi ve o gün bugün basketbolu konuşacağız. Salim Hocam'la, Kemal abiyle Alperen'i konuşacağız. Giresun basketbolunu konuşacağız. Ben önce sözü kime vereyim hocam?
Kemal, Kemal.
Hocasına ver, sen Salim'e ver.
Kemal abiden başlayalım isterseniz.
Salim'e ver.
Tamam. Kemal abi öncelikle Alperen N B A'de Houston Rockets'ta transfer oldu. Milli basketbolcumuz, Giresun'un gururu, Türkiye'nin gururu. Bu kadar genç yaşta N B A'ye transfer olarak zaten çok büyük bir başarı imza attı. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. Bir babası olarak Alperen'in neler düşünüyorsunuz, neler hissettiniz?
Ya e, en azından biz de çok gurur duyuyoruz. Ee, bu yaşta oraya gidip orada kalıcı olabilmek için uğraşması e, ne diyeyim yani. Bence çok hoş oldu yani. Hoştan e, çok zor bir başarıyı elde etti yani. Biz de tabii ailesi olarak, hocası olarak her zaman onun yanındayız. Onunla beraber gurur duyuyoruz. Ne diyeyim? Yani, e,
Peki Kemal abi, şöyle baktığımızda gerçekten çok genç yaşında, değil mi hocam? Çok genç yaşında bu kadar büyük bir çıkış yapabileceğini düşünüyor muydunuz? Çünkü o sizin evladınız, bizden daha iyi tanıyorsunuz. Çok kısa bir süreçte bu kadar büyük çıkış yapmasını neye bağlıyorsunuz? Böyle bir çıkışı bekliyor muydunuz oğlunuzdan?
yani şey bazında, Türkiye bazında bekliyordum. Yani nasıl diyeyim, e, Yıldızlar Ligi'nden itibaren zaten e, başarılı doyup bir serüveni var zaten. E, bakıyorsun e, Yıldızlar şampiyonları oldular, Türkiye şampiyonu oldular, okullar arasında Türkiye şampiyonu oldular. Yani her sene e, biraz daha üzerine koyarak geldi.
Üzerine koydu.
E, bundan daha bir buçuk sene öncesi diyelim. iki bin kaçtı? iki bin on dokuz doğru. E, B G L Lig'in e, ikincisinde Türkiye birincisi oldular. Orada e, yine M V P oldu. E, yirmi altı sayı yirmi bir rebound herhalde. Herhalde öyle hatırlıyorum.
Bu arada M V P'yi de bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Onun da açılımını hocamdan hemen rica edelim.
M V P en iyi oyuncu anlamında değerlendiriliyor. Ee, basketbolda e, İsmim yani Türkçe anlatımı o şekilde değerlendirilebilir.
Teşekkür ederiz hocam. Evet Kemal abi.
E, ondan sonra e, bir süreç A takım süreci başladı. O da şöyle oldu. E, o B G L şampiyonluklarından sonra e, Avrupa Şampiyonası başladı. E, alt liglerde U on sekiz, U on yedide. Orada da belirli başarıları vardı. E, ne diyeyim, Avrupa üçüncüsü oldular. Bir sene akabi sonrasında, bir sene bile değil, değil mi Salim?
Evet, evet.
Herhalde. O sene içerisinde Avrupa ikincisi oldular. E, bu arada tabii Alperen de o, o hmm, Avrupa Şampiyonası'nın en değerli oyuncuları arasında yerine kendine yer bulabildi.
Evet.
Her ikisinde de. Hatta ondan bir sene öncesi Dünya Şampiyonası'na gittiler Arjantin'e. Orada beşinci olmalarına rağmen e, orada da e, büyük bir şey vardı değil mi Salim?
Evet.
E, rebound, rebound ve sayı ortalaması çok iyiydi.
Rebound krallığında.
Ama orada dereceye giremeyenler için o hediye verilemedi ama yani oradan belliydi zaten. İlk e, e,
Patlama yaptığı nokta oram oldu diyorsunuz ilk.
tabii tabii yani yani bir de şu var, yani milli takım derken orada kendisini gösterebilen, yani takımına güç veren ya lider oyuncu vasfındaydı.
Kendini ispatlama anlamında.
Yani şimdi biz şimdi böyle birdenbire oluşmuyor bu kimlik.
Tabii kesinlikle.
Yani şimdi o o liderlik vasfını alan kişiler zaten ne diyoruz? Elit kişiler diyoruz ya, yani her meslek dalında, yani sadece sporda değil. O da onun bir e, şey oldu yani.
Onu ateşleyen bir unsur oldu diyelim.
Tabii o ateşleyen bir unsur oldu. E, kaybetmeyi sevmeyen e, ama e, çok ferdi, yani ne diyeyim, şahsi oyunu sevmeyen, paylaşmasını bilen e, böyle bir çocuktu. Yani kimsenin değerini e, düşürmeden kendisini de çok ön plana çıkarmak istemeyen bir oyuncu. Yani böyle bir oyuncu e, nasıl e, şey yapabilirsiniz? Ben göremiyorum. Yani Türkiye'de çok nadir. Öyle değil mi Salim? Yani yani oyun tarzı e, bencil olmayan, e, herkesi böyle kucaklayan, herkesin sayısı atması için, sayı atması, katkı verebilmesi için uğraşan, yani pozitif enerji veren bir çocuktu. Yani e, ne oldu? Sonuçta e, bunu gören,
N B A'ye gitti, Houston'a gitti. Şu anda bir rüya yaşıyor, adeta bir rüya görüyor gibi ama gerçek.
ha, vallahi beklenti öyle olunca şimdi e, yani e, B S L Ligi'ndeki e, bu performansı kolay bir şey değil yani. Ülkemize bir sürü Amerikalılara karşı oynuyorsun. Bir de üstelik e, kendi yaşı on sekiz ama o grupta on sekiz yaşında oynayan oyuncu yok. Yani bir Furkan var mesela. Yani Furkan'ın haricinde hep on sekiz yaşın üzerinde. Şimdi böyle birlikte E, inanılmaz bir şeyler başardılar. Yani nasıl diyeyim?
Peki e, biz tekrar döneceğiz size. Amerika ile ilgili düşüncelerinizi de merak ediyoruz.
Evet.
E, hocama e, sözü verelim. Hocam seni de beklettik. E, Alperen'i yetiştiren e, babası Kemal Şengün'le e, görüşe, girişimizi açtık videomuzda. E, ve onu basketbol anlamında yetiştiren, e, eğiten, basketbol e, alanına sunan, e, basketbol sporuna kazandıran, e, Giresun'da çok değerli antrenörlerimizden biri olan Salim Taslı'ya vermek istiyorum şu anda sözü. Evet Salim Hocam, söz sende. Alperen'i sen yetiştirdin basketbol antrenörü olarak. Alperen senin elinden yetişti ve bugün N B A'de neler söylemek istersin?
Şimdi birincisi, bütün bir başarıyı tek başıma ben yaptım demek burada yanlışlık olur. Yani şunu, bu başarıda, buraya Alperen'in gelişindeki bu başarıda herkesin payı var. Yani ilk önce anne ve babanın bana güvenip bizim bu Giresun'da ona basketbolu başlatıp
Evet.
o yaşta onu Bandırma bölgesindeki Banvit takımına e, götürmeme vesile olmaları. yedi yıl boyunca Banvit'teki kalış süresindeki oradaki hocalarımız başta Ahmet Gürgen, Ali Yıldırım, Muharrem Can Desteci ve Alp Baydar hocamın e, inanılmaz emekleri de göz ardı edilemez
Engin Gömeç.
Edilmez.
hiçbir zaman. E, tabii talihsiz bir şekilde Banvit'in kapatılması ve oradaki tüm oyuncuların e, Beşiktaş'a geçmesiyle beraber Beşiktaş'ın da burada e, emeği e, göz ardı edilemez. Çünkü onlara güvenerek bir sezon boyu e, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde on, onlara süre vererek, güvenerek e, Türkiye Lig altıncısı olarak tamamlamış oldular. Ve bu yolun sonunda Alperen'in yapmış olduğu bu başarının sonunda tabii e, bu ligleri dünyada en büyük zirve olan N B A takip ediyor. Burada, buradaki istatistikler, veriler hep takip ediliyor. Ve N B A'de de en iyiler oynuyor.
Evet, en ligi N B A.
Alperen de bu istatistiklerde en iyisi.
Evet.
Ee, e, bu da
Biz bu arada doğal bir çekim yapıyoruz. Tabii etrafta Giresun Kalesi'nde olduğumuz için şu anda da çocuk sesleri, ağlama sesleri. Biz doğalız zaten.
evet,
Bunu da izleyicilerimiz mazur görsünler. Evet hocam.
evet doğallığımız da var bu zaten. Yani e, orası da hiçbir zaman e, torpile yer olmadan, e, Başarı odaklı. Onların aradığı şey yıldız arıyorlar. Yani gelecek yıllarda nasıl Michael Jordan'lar, Larry Bird'ler, McHale'lar veya şimdiki dönemde LeBron James'lar, e, Harden'ların olduğu dönemler de bitiyor. Yaşları doldu onların. Onlar da dünyanın en iyi basketbolcularını orada oynatarak star, star yaratmaya çalışıyorlar. Çünkü o bir sanayi. Basketbol bir sanayi Amerika'da. Bu sanayi de yarattıkları için de Alperen onlar için inanılmaz bir malzeme.
Evet. Peki e, sözü Kemal abiyle devam edelim. N B A bölümünde hocam sana yine söz vereceğim son bölümde. Kemal abi e, biraz da Amerika'dan konuşalım. E, sen Amerika'ya gittin mi mesela şu ana kadar Alperen'in yanına?
Yani ben yok şu anda kadar daha zaten çocuğum da yeni gitti.
Evet.
Ama dünyanın birçok yerini gezdiği halde Amerika'ya daha yeni gitti.
Evet. Evet.
Ee,
Peki o televizyondan izlerken o an neler hissettiniz draft edilirken? Yani orada yanında olmak zaten istemişsinizdir ama o duygularınızı merak ediyoruz.
ya muhakkak istedik ama sanki o anda e, onu oradan değil de televizyondan seyretmek bana <laughs> daha cazip geldi.
Daha mı rahat geldi?
Yani daha rahattım ya şimdi orada bir stres altında olacaktım.
Ha, büyük bir gurur yani bir baba için, bir anne için.
Tabii tabii. Yani e, sadece aile olarak zaten tamamıyla kilitlendik e, o şeye.
Evet.
E, o anda tabii çocuğumun stresini de anladık yani. E, ilk sekiz on iki arasında muhakkak seçileceğini düşünüyorduk. E, biraz gecikince biraz de mod düştü yani biraz. <laughs> Tamam mı?
Ama sonu iyi bitti.
Ama sonu iyi bitti. Gerçekten gittiği takım e, Beşiktaş ekolü gibi diye düşünelim.
Genç bir takımmış.
Genç bir takım. E, çocuğumun orada süre alması, kendini gösterebilmesi bizim için daha önemli. E, ve orada da çok başarılı olacağını zannediyorum. Yani zannetmekten çok hissediyorum zaten. Yani çocuğum böyle başarıya aç, e, doymak bilmeyen bir arzusu var böyle. E, Amerika'daki hocaların da ona çok şey katacağına inanıyorum. İnşallah kendini bozmaz. Ne diyeyim yani. Bundan başka söyleyebileceğimiz bakacağız, göreceğiz yani.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar e, yorumda e, yorumu belirteceğim söylediklerinizle ilgili Kemal abi. Hocam e, son sözü de sana vermek istiyorum Alperen'le ilgili. Alperen'e biz e, bu saatten sonra Alperen'den neler bekliyoruz veya siz neler bekliyorsunuz? Alperen'i N B A'de izleyeceğiz ama onu nerede göreceğiz?
Alperen'i, birincisi Alperen şu hatayı yapacak bence. Giresun'daki tüm basketbol severleri uykusuz bırakacak. Birinci yapacağı hata bu.
Bu tatlı bir hata bence.
Evet.
Hata olarak kabul edilirse.
Ee, ikincisi ise e, Alperen'i biz ilerleyen zaman diliminde klasik bu N B A'deki All-Star maçları vardır. Onların arasında mutlaka göreceğiz, seyredeceğiz.
Evet.
Ee, belki bir hata daha yapacak. Ee, ilerleyen zamanlarda belki bazı basketbol severler Onun adına ayakkabı giyebilir. E, eşortman da giyebilir yani.
Evet, yani bu kadar Alperen'in önü açık görünüyor.
Evet, böyle hatalar yapabilir.
<laughs> Hatta dersek de buna.
Evet, böyle hatalar yapabilir. Bilginiz olsun yani.
Evet. Murat Bayraktar YouTube izleyicileri, sevgili dostlarımız, değerli takipçilerimiz, her geçen gün büyüyoruz. Videolarımız, kanalımız büyüyor. on beş günde iki yüz aboneye ulaştık. Videolarımız beş yüz görüntülenmeye ulaştı. Yorumlar alıyoruz. Destekleriniz için size bir kez daha teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Videolarımızı beğenmenizi istiyorum. Yorum yazmanızı istiyorum ve izleyici sayımızın artması en büyük dileğimiz. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok abone, o kadar video demek. Bugün basketbolla ilgili iki değerli insan, Alperen Şengün, N B A'de Houston Rockets forması giyecek. Babası Kemal Şengün ve antrenörlerinden Salim Taslı'yla bir söyleşi gerçekleştirdik. Ben hem babası Alperen'in Kemal abiye hem de antrenör Salim Taslı'ya bize bu değerli saati, kıymeti ayırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Kendilerine iyi günler diliyorum.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Ben de
Sağ olun.
Teşekkür ederim Kemal abi.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir şey.
Sevgili dostlar, videolarımız gelmeye devam edecek. Tekrar söylüyoruz. Sporun tüm renkleri burada. Sadece futbol değil. Önümüzdeki günlerde değişik spor branşlarıyla da sizlerle olmayı planlıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.